Evet, artık bütün futbolcular takıma döndü. Beraber kamp yapıyorlar. Tabii bu da önemli yeni sezonda planlamasını doğru yapabilmesi için Pereira'nın kimleri göndereceğine de daha net karar vermemiş bir Pereira'dan bahsediyoruz çünkü. Hani orada da çok netlik kazanmış bir şey yok. Bazı oyuncular bir anda planında kendine bir rol bulabiliyor Vitor Pereira'nın hazırlık maçlarını düşünecek olursak. Ee, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani Fenerbahçe'nin e, dikkat ederseniz bu sene en azından bu yaz son yazlara göre e, her yaz o çok manşetleri süsleyen bangır bangır geliyor, gümbür gümbür geliyor gibi bir hava yok şu anda. Bu iyi bir şey Fenerbahçe için. E, niye iyi bir şey? Lige sakin girmek, ayakları yere basan şekilde girmek, kontrollü girmek her zaman iyidir. Yani elbette beklenti her zamanki gibi çok yüksek Fenerbahçe'den, doğru. Ama Mehmet, geçen sene bu mevsime dönelim. Yani hatırlıyorsun değil mi? Çok bunu tekrar mı? Nisan ayında yüz puan şampiyonluk falan. Bu Fenerbahçe'yi mental olarak da farklı bir yere götürdü ve zarar verdi.
Trabzonspor maçındaki o kutlama.
Evet, özellikle Ali Bey bunun üzerinde çok durdu. Erol Hoca zaman zaman dile getirmeye çalıştı. Ee, kendi de bazen kapıldı o rüzgara ama bu statiklik iyidir. Fenerbahçe'nin diğer takımlara göre avantajı şu, yarışmacı takımlara göre. Geçen seneden çok performans alamasa da hazır bir kadro getiriyor bu tarafa. Performansları tartışılır ama C V'leri tartışılmayacak oyuncuları getiriyor. Hoca elinde, baş, hocanın elinde e, başka bir yere evrilebilecek oyuncu potansiyeli var Fenerbahçe'nin.
Evet.
İki, Fenerbahçe'nin sezon başında ilk bir iki ay en net olarak yönetmesi gerektiği şey mental. Fizikten ziyade, saha skorlarından ziyade, oyundan ziyade o psikolojiyi yönetebilmesi çok önemli. Niye bunu söylüyorum? Bakın, Eylül, Ekim, oyun, skorlar, dağınıklık başka bir yere gidebilir negatif anlamda. İşte orada ne yapacağınız ve nasıl sakin kalacağınız önemli. Kırıp dökmek yine olmadı demekten ziyade Beşiktaş'ın evet sezona girişini hatırlayalım geçen sene.
Beşiktaş örneği olsun. İnanılmaz.
Nereden nereye? Çünkü lig burada yirmi yirmi beşten sonra temposunu yakalayıp e, biraz resim ortaya çıkıyor. Yani biz Ekim ayında bir şey konuşurken tak Şubat ayında bambaşka bir fotoğrafla, resimle karşılaşabiliriz. Niye bunu söylüyorum özellikle? Çünkü Fenerbahçe'nin oyuncu potansiyeli var. Fazlaca var. Kullanabileceği oyuncu potansiyeli. O yüzden her şey bir anda olmayabilir. E, üçlü oynamaya çalışacak. Bu da bir zaman alacak. E, o süreci, o beş, altı, yedi belki sekiz, on haftalık süreci nasıl geçireceği, taraftarın bu konuda nasıl bakacağı, hocanın nasıl anlatacağı, bunlar çok önemli.
Evet.
Skordan da ziyade ben hep Fenerbahçeli arkadaşlarımdan şunu alıyorum Mehmet. Şampiyon olmak tabii ki önemli ama Ya böyle de yenilmez kardeşim dedirttirdi Fenerbahçe geçen sene. altı yedi tane Kadıköy'de maç verdi Fenerbahçe.
altı yedi maç verdin.
Asıl kızdıkları şey bu.
İşin garip tarafı yani Kadıköy'deki yeni yenilgi, örnek vereyim işte. Göztepe kazandı. İrfan Can değil. Altay top kurtardı mesela. Muslera'nın bir tane var öyle kritik derbide. E şimdi eskiden de Fenerbahçe Kadıköy'de maç kaybederdi ama rakip kaleci maçın yıldızı olurdu. Sıkıntı o. Yani Konyaspor'da kazandı iki sıfır, çok önemli. yüzde yüz bir tane var hatırlıyorum yani. Ee, oyunda sıkıntı vardı ama şu da avantaj tabii Ergin. E, taraftar olacak artık. Taraftar müsaade etmez Kadıköy'de o kadar yenilgi. Yani taraftar muhakkak yani deplasmanda Erol Hoca'nın sistemi de bayağı kazandı Fenerbahçe. O alışkanlık önemli. Deplasmanı korursa iç sahada ben hani daha başarılı Fenerbahçe bekliyorum. O da doğal olarak sıralamayı etkiler tabii.
Şimdi e, bazı oyuncularla ilgili kararını net veremiyor derken mesela bir örnek, e, başka bir gelişme var, onu da konuşalım biraz. Mia Zajc normalde kadroda düşünülmeyen bir oyuncuyken bir anda hazırlık maçlarıyla göze giren bir oyuncu haline geldi.
Doğru.
Burada işte kademeli olarak gitmesi beklenen oyuncularda da yine Zajc'ı görebiliyorduk ama sanki işler değişebilir gibi. Ne düşünüyorsun Mehmet?
Zajc'ın e, yaşına bakmak gerek. İtalya kariyeri Salih Uçan'dan dahi Salih ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu hepimiz biliyoruz yani örnek verelim. Boş oyuncu değil Zajc yani. İtalya Ligi'nde öyle ya da böyle transferler yaptı. Opsiyon koyuldu. E, Verona'lar sanki yani oynadığı takımlara çok hakim değilim ama e, kariyerine saygı duyuyorum. Ersun Yanal'ın yanlış döneminde denk geldi. Yani Tolgay, Serdar Aziz o takım zaten sıkıntılı bir süreçten geçirmişti.
Evet.
Uzun süre düşme hattındaydı. E, son hazırlık maçlarında duran topları da kullanıyor. Fena değil ama o rotasyon e, yani ne olursa olsun Melike'nin rakiplerine bakıyorum. Ozan Tufan, Gustavo, Sosa, Mert Hakan, e, İrfan Can.
Evet. Ki Mert Hakan da iyi gidiyor.
Evet, artı hani Pelkas da hani kanatlara yakın oynuyor. Kolay değil ama sevindirici yani o forma rekabeti. İyi oyuncu etrafında da yani o Ergin'in dediği o değerli oyuncu topluluğu kötü takımda herkes kötü oluyor bir şekilde ama bu tarz e, kaliteli oyuncunun fazlalığında Zajc olumlu etkili örnek vermek gerekirse.
Herhalde öncelikli hedefi elindeki hücum oyuncularını, forvetleri, e, kullanamadığı oyuncuları elden çıkarmak olacak Pereira için. Onlardan bir şekilde bir boşluk yaratıp asıl e, en büyük sıkıntı çektiği gol yolunu açması lazım.
Yine Valencia oynayacak gibi gözüküyor hücum hattında.
Şu anda hep transfer yapılmazsa şu ana kadar evet öyle gözüküyor. Samatta döndü takıma ama Samatta'yı bir şekilde göndermek isteyecek Fenerbahçe. Hiç düşünüyor musunuz kalır diye? Ya böyle e, acaba Pereira faydalanır mı diye çok sorular geliyor. Sizin görüşünüzü merak ediyorum.
Yani zorunlu kalmak e, zorunda olursa Fenerbahçe, ki iki milyon eurosunu ödedi, dört milyon euro daha ödeyecek. altı milyon euroluk bir yatırım yapmak zorunda kaldı.
Evet, mecbursunuz.
Ama şöyle, ya ben buna mecburum, ekonomik olarak e, bana çok maliyeti oldu. O yüzden Kullanmaya çalışayım. Golcü olarak bu oyuncuyu kullanayım sezona girme lüksü yok Fenerbahçe'nin bu soru işaretiyle. Ama maalesef geçen sene mesela Samatta geldiği dönemi düşünelim. Değil mi? Ben ben çok iyi bir transfer. Hala yani futbolculuğu üzerinde bir şey diyemem. Ee, olmadı geçen sene. Ama mesela Larin örnekleri falan da var. Hoca elinde, hocanın elinde başka bir şey çıkabilir.
Evet.
Ee, ama kabul edelim ki yarın lig başlasa, Fenerbahçe forvet takviyesi yapmamış olsa, mevcutlarla yürüyor olsa insanlar sorar yani e, ya forvetsiz girdi sezona diyebilirler Fenerbahçe için. O yüzden o soru işaretlerini ortadan kaldıracak kişi aynı zamanda Samatta da. Yani bu hazırlık sürecinde ne veriyor, ne gösteriyor, nasıl bir performans koyuyor.
Şunu soruyorlar mesela, gol atamamasının nedeni hani onun ya oyuncunun bireysel performansıyla mı ilgili yoksa e, takımın o hücum yolundaki diğer eksikliklerinden mi kaynaklanıyor sizce diye soruyor. Belki oradaki sıkıntılar çözülürse Samatta'dan verim alacak Pereira diye düşünülüyor.
Ya ben e, bazı oyuncularda büyük takım formasyonu uymuyor. Şimdi Fenerbahçe'nin çok iyi transferleri de oldu işte en son Vedat Muriç ama mesela geçmişte biraz fazla geçmişe götürüyorum. Guiza'yı hatırlıyoruz ama Guiza'nın hep gözümüzde kaçırdığı gollerden sonra direğe sarılması vesaire.
Evet.
Samatta da bunu göremedik. Samatta çok pozisyona giremedi Melike yani.
Evet.
Büyük takım, geldiği takım Belçika'da başarılı olduğu takım daha kontra atak kovalayan Avrupa'da. Zaten o, o sayede Aston Villa'ya transfer yaptı. Tanzanya milli takımında düzenli oynayan bir oyuncu. Değerli bir oyuncu ama ben bazı oyuncuların da hani büyük takım formasyonuna uymadığını, ne yazık ki Samatta'nın da bu profile uygun olduğunu, eğer kalırsa da ben e, Pereira'nın birinci tercihinin o bölgede Valencia olacağını düşünüyorum.
Şöyle bir soru gelmiş Memduh Bey'den. Ozan Tufan'ı nasıl buluyorsunuz? on birde olur mu yeni sezonda? Tercih edilir mi direkt on birde?
Bence olur. Yani ben Ozan'ı beğeniyorum. O box to box dediğimiz e, Fenerbahçe orta sahasında e, olur. Hani altı numaradan ziyade sekiz numara e, ki zaten üç dört üç sisteminde o dörtlünün ortasında muhakkak birisi Ozan olur. Yanını Gustavo Sosa, İrfan Can'ı, Mert Hakan'ı öne atma şansınız var. Özellikle İrfan Can daha Başakşehir olsun, milli takımda sol kenarda oynadığı maçlar da vardı. Ben Ozan Tufan'ın iyi bir Avrupa Şampiyonası geçirse muhtemelen transfer de yapardı Melike. doksan beş doğumlu, günümüzün orta sahasının artı şut ve gol becerisi de var Ozan Tufan. Ozan skor da yapıyor. Benim nazarımda orta sahasındaki en değerli oyuncu.